Başbakanlığım döneminde bakan, bürokrat olarak görev verdiğimiz kimi isimlerinde şimdi bunlarla aynı teraneleri mırıldanıyor olmasını üzüntüyle takip ediyorum. Siyasetin temelinde millete karşı dürüst olma vardır. Düşünün, bakanın durumunda olanlar veyahut da daha farklı görevler verdiğim kişiler şimdi farklı bir şekilde saldırı içindeler. Ya sen bakansın. Atılan bir adımda başbakanın onayı olmadan sen o adımı atabilir misin? Şimdi nasıl oluyor da sanki o işleri kalkıp ben, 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 ne beni ya? Nasıl olur? Bir başbakan onay vermeyecek, sen kalkacaksın, bir bakan olarak adım atacaksın. Bunu kime yutturuyorsunuz? Böyle kalkıp YouTube'larda topladığınız belli adımlarla netice almanız mümkün değil. İyi olan her şeyi biz şu anda takdir edecek insan arıyoruz. Kötü olan her şeyi bize yıkma hesabı içerisinde olanlara da zaten milletin hesabını sorar. Bu milletin vicdanından her şey Allah'ın izniyle döner. Biz hayatımızın her döneminde olduğu gibi bundan sonra da eksiğiyle fazlasıyla yürüttüğümüz görevlerdeki tüm sorumluluğu üstlendik. Üstlenmeye de devam edeceğiz. CHP Genel Başkanı'nın ise güya ülkeyi buhrandan çıkarmak için sıraladığı başlıklara baktığımızda çoğunun kendilerini taraf ettiğini görüyoruz. Mesela israf diyor. Ya kendi belediyelerinizdeki rezaletlere hiç dönüp bakmıyor musunuz? Gözünü millete hizmet için yapılan hastanelere dikiyor. Tüm dünya bizden kamu özel ortaklığı modelini örnek alırken Antalya G20 toplantısında ya bize şu kamu özel ortaklığını bir anlatsana dediler. Ve ben Antalya G20 toplantısında kamu özel ortaklığını anlattım. Ama Bay Kemal ve avanesi hala bu kamu özel ortaklığını anlamadılar. Anlayamazlar. Zira onların sikleti bunu çekmez. Ve CHP şimdi buna karşı çıkıyor. Düşünün, Bu zat SSK'nın başında bulundu. SSK'nın başında bulunduğu zaman hastanelerde halimiz neydi? Hatırlayın. Ne araç gereç, ne cihaz, ne ilaç, bunların hiçbiri yoktu. Vatandaş kuyruklarda sersefildi ve sefalet kol geziyordu. Rahmetli Savaş Ay'ın programını hatırlayın. O programda bu beyefendi cevap vermekten acize düşüyordu. Zaten o rezalet ona yeterdi. Ve şu anda o zaman o çekimin yapıldığı Ok Meydanı SSK Hastanesi şimdi evet yine bu Covid-19'da rahmetli olan Profesör Cemil Taşçıoğlu'nun adıyla biz onu sıfırdan yaptık. Ve şimdi orası Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi olarak halkımıza dört dörtlük hizmet veriyor. Bay Kemal, zahmet olmazsa bir ziyaret edin, görün. Bak senin o çekiminin yapıldığı hastane şimdi ne halde? Merkez yerel dengesi diyor. Kendi belediyeleri sorumluluklarını yerine getiremediği için onların görevlerini bakanlıklarımızın üstlendiğinden hiç söz etmiyor. İşte İzmir. Biliyorsunuz suyu belediyelerin su idaresi getirir. İzmir'de susuzluk baş göstermişti. Ve İzmir'in suyunu o zaman biz evet devlet su işleriyle yapmıştık. Değerli kardeşlerim, aynı şey Van için geçerlidir. Van'da da bunu yaptık. Halbuki biz belediyelerin bütçeden aldıkları payları geçmişte hiç olmadığı kadar yüksek oranlara getirdik. Bunların dertleri hizmet etmek değil, şov yapmak. Olanların özlerindeki pak şu anda makyajlar dökülmeye başladı. Halka hizmetten başka gayeleri olmayan, merkez yerel işbirliğinin en güzel örneklerini sergileyen vefa sosyal destek gruplarına bir PKK'nın bir de CHP'nin saldırmış olması bunun ispatıdır. Bunların birbirinden farkı yok. Liyakat diyor. AK Parti döneminde kamuya tüm alımların merkezi sınavla yapıldığını görmezden geliyor. Kendisi SSK Genel Müdürlüğü döneminde uyduruk komisyonlarla dilediği kişileri memur olarak alıyor.
Aynı şeyi bunlar Adalet Bakanlığı'nda da yaptılar. O zamanki Adalet Bakanlığı'nın çok ilginç lafları var. Yani biz CHP'lileri almayacağız da MHP'lileri mi alacağız gibi dillere destan bir ifadesi var. Sayıştay'ı etkinleştirmekten söz ederken daha önce denetime tabi olmayan kamu iktisadi kuruluşlarını, belediye şirketlerini, organizasyonları, fonları ve daha pek çok kurumu AK Parti'nin Sayıştay denetimine aldığını hiç söylemiyor. Bunu biz Sayıştay denetimine aldık. Daha açık bir ifadeyle ne söylediğinden ne anlattığından haberi yok. Yine AK Parti döneminde en bağımsız dönemlerini yaşayan özel kurullarla ilgili de tutarsız ifadeler kullanıyor. Bu zatın yargı bağımsızlığından ne anladığını tıpkı 28 Şubat döneminde olduğu gibi hakim ve savcıların kendi zihniyetlerindeki cuntacılara selam durması olduğunu gayet iyi biliyoruz. Siyasi ahlak konusundaki tespitine öncelikle o dönemde devletin bir organı hüviyetinde olan ancak çok partili siyasi hayata geçişte artık başka bir konuma oturan CHP'nin uhdesindeki İş Bankası hisselerinin üzerine hala yatıyor olmasından başlaması gerekirdi. CHP'nin IMF sevdasının gerisinde ise Türkiye'yi geçmişteki siyasi ve ekonomik teslimiyet devrine döndürme özlemi vardır. Biz iktidara geldiğimizde Türkiye'nin IMF'e yani IMF'ye olan borcu 23,5 milyar dolardı. Sevgili vatandaşlarım, biz bu borcu 2013 yılının Mayıs'ına kadar ödedik ve o defteri kapattık. Ve ben IMF'in başkanına siz bize siyasi noktada rol biçemezsiniz dedim. Bunu şu anda bir parti kurmuş olan zat da çok iyi bilir. O da yanımdaydı. Ve bunu Davos'ta bu görüşmeyi yaptık. Siz dedim sadece gelirsiniz, borç alacak ilişkilerimizi incelersiniz. Ama bize siyasi rol biçemezsiniz.
Eğer dürüstse, ahlaklıysa bunu kendisinin de itiraf etmesi gerekir. Ama onlar IMF'e böyle bir ifade kullanamazlar. IMF'in yöneticilerine karşı bunlar kalkıp da böyle bir duruş sergileyemezler. Ve şu anda bile bunlar hala biz IMF'le irtibatlarımızı sürdürmemiz gerekir diyorlar. IMF'ten borç almamız gerekir diyorlar. Kendisi çok iyi bilir. IMF'in bizden 5 milyar dolar borç istediğini çok iyi bilir. Biz güçlü olmasaydık onlar bizden bu borcu istemezlerdi. Peki ben ne dedim? Kendisine şunu dedim. Verin dedim. Verin, bizden bugün borç alan yarın da bizden talimat alır. Bunları hep konuştuk. Eğer dürüstseler, yalan konuşmazlarsa bunu itiraf ederler. Ama edemezler.